والضحى والليل إذا سجى.
Dağlara Kuran okuyan adam olarak ünlenen İbrahim Demirhan'ın yanındayız. Bizler de istedik ki o bülbül sesinden etkilenelim, canlı canlı görelim.
Beyati makamında örnek vereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve-duha وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Bu beyatiydi. Şimdi sabah. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Şimdi Acem. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Şimdi Nihavend. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Cennete girecek olanların nasıl karşılandığına dair bir ayet var. Dinleyenlerle inşallah ayetteki gibi cennette buluşalım. وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ. Sadakallahul azim.
İnşallah cennette seni Bilal Habeşi karşılasın. İnşallah.
İnşallah inşallah kardeşim, Allah razı olsun. Bu hikaye bir cenazede başladı. Bir cenazede Kuran okudum. O an e, anladım ki okuduğum Kur'an'dan uzaklaşmışım. O gün kendime söz verdim. Dedim ki ben Kuran ilimlerini dibine kadar öğreneceğim. Makam dersleri aldım. Ee, şu an elhamdülillah otuz küsür farklı makamda Kur'an-ı Kerim okuyabiliyorum. Ee, Allah dostunun vasiyeti var. Onu yerine getiriyorum. Demiş ki evladım, kimsenin olmadığı yerlerde, dağlarda, metruk yerlerde, dere boylarında, öyle yerlerde de Kuran okuyun. Ee, gittiğim her yerde Kur'an-ı Kerim okuyorum.